Evet arkadaşlar, öncelikle merhaba. İnternette gördüğüm bir video üzerine bunu çekme gereği duydum. Köpük yapılıyormuş. Ben evde kullanmadığım bir çakmağı tercih ettim. Öncelikle bu şekilde taşını çıkarıyoruz çakmağın. Sonra içindeki yayını alalım. Şu şekilde. Sonrasında tabii ki bunu sonradan tekrardan kullanacağız basma yerine. Şu şekilde bunu da yanlarına tabii ki çıkmayan bir çakmağınız varsa kırabilirsiniz. Evet, şu şekilde. Sonrasında şu parçayı çıkarıp sonrasında da şu parçaları çıkaracağız. Tabii ki herkes evinde ihtiyacı olmayan ya da bozuk bir çakmakla yaparsa daha iyi olur. Evet, şu şekilde. Şunu çıkarttığımız zaman tamamdır. Evet. Evet arkadaşlar, sabunumuzu bastıktan sonra içindeki parçayı çıkarıp sadece bu parçayı tekrar takıyoruz. Şu şekilde sıkıyoruz. Yalnız kullandığınız çakmağın arkasında şu şekilde gaz basma yeri olsun. Bu şekilde gazımızı getiriyoruz. Ve çakmağımızı güzel bir şekilde salıyoruz. Ve şimdiden gördüğünüz gibi içinden köpük çıkarmaya başladı. Evet arkadaşlar, iyice sallıyoruz bunu. Sonrasında şu ilk başta çıkarttığımız parçayı bu gaz kısmına bunu takıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda olmuş olması gerekiyor. Denememize geçelim. Siyah bir malzemenin üzerinde denemek istedim. Çakmağımız şu şekilde.